Derler ki ya Mehmet Sevigen işte C H P'den dışlanmış, böyle konuşur tabii.
İhraç edildi.
Ama biz hiç C H P'den dışlanmayan, C H P ile de aslında organik bir bağı olmayan bir kişiyi dinleyelim bence. Uğur Dündar'ı dinleyelim. Bakalım Özgür Özel'le ilgili ne söylüyor?
Ben Sayın Özgür Özel'i arena programlarında çok defa konuk etmiş ve onun geleceğine umut bağlamış bir yayıncı olarak genel başkan olduktan sonra izlediği çizgiyi gördükçe kendisini tanımakta zorlanıyorum.
Eğer muhalif kanatta birinin sesine kulak verilecekse bence Uğur Dündar'ın sesine kulak vermeli.
Mesela bu Osman Özgüven benim her şeyimdir. Ben varsam Osman Özgüven sayesinde e, varım, o benim babamdır dediği kişinin telefonlarına çıkmıyormuş.
Babam diyor, babam.
Kemal Bey zamanında bu çürüme başladı. Ve bu aynı ekip Kemal Bey'in ekibi. Bunlar yabancı değil.
Ne ekersen onu biçiyorsun.
Ya tabii düşmez kalkmaz bir Allah.
Böyle bir durum olabilir mi? Ben çok üzülüyorum bunlara.
E, seçim geliyor. Seçim şunun şurasında birkaç gün kaldı ama e, C H P'de hala bir takım belirsizlikler var. Ve kimin ne yaptığı belli değil. O yüzden C H P'nin içini en iyi bilen bir isim. Geçmişte Devlet Bakanlığı yaptı ve e, rahmetli Deniz Baykal'ın sağ kolu olan Mehmet Sevigen e, geçmiş dönemde bizim de bu masada oturdu, röportajlar yaptı. Farklı konular konuşuyorduk. Ben çok merak ediyorum. Acaba Mehmet Sevigen hayatı boyunca bu hem C H P'de hem D S P döneminde e, yaptığı siyasi hayatı boyunca C H P'de böyle bir şeyle karşılaştı mı? Mehmet Sevigen hoş geldin.
Hoş bulduk, hadi geçmiş olsun. Nazar değmiştir yani.
Vallahi öyle oldu ya.
Değil mi? Hayat böyle bir varmış bir yokmuş.
Şimdi senin siyasi hayatın boyunca ben sen böyle bir şeyle karşılaştığını tahmin etmiyorum. Yani bu kadar karışık bir C H P. Hani evet. Belki anılarında da anlatırsın bir takım şeylerde. Yani C H P'de şöyle oldu, Deniz Baykal zamanında şöyle oldu falan vardır diyeceklerdir ama ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun döneminde de böyle bir şey olmadı. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'na en sert muhalef, e, muhalefeti yapan Mehmet Sevigen büyük bir ihtimalle aynı şeyi söyleyecek. Müthiş bir belirsizlik ve işin garip tarafı, hani derler ki ya Mehmet Sevigen işte C H P'den e, dışlanmış, böyle konuşur tabii.
Ama ihraç edildi.
Ama biz hiç C H P'den dışlanmayan, C H P ile de aslında organik bir bağı olmayan bir kişiyi dinleyelim bence. Yani Uğur Dündar'ı dinleyelim. Bakalım Özgür Özel'le ilgili ne söylüyor? Beklentisi neydi ve neyle karşılaşmış? Uğur Dündar'ın isyanını bir dile getirelim, ondan sonra üzerine konuşalım.
Sadece kurultayda bizi destekleyenlere biz bu şansları verelim mantığıyla yaklaşmış olmanın Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok büyük e, kayıp yazacağını düşünüyorum.
Ya seçmene de çok büyük hakaret tabii yani hakikaten e,
Ben açıkçası ben Sayın Özgür Özel'i e, arena programlarında çok defa konuk etmiş ve onun geleceğine umut bağlamış bir yayıncı olarak genel başkan olduktan sonra izlediği çizgiyi e, gördükçe kendisini tanımakta zorlanıyorum. Mesela bu Osman Özgüven benim her şeyimdir. Ben varsam Osman Özgüven sayesinde e, varım, o benim babamdır dediği kişinin telefonlarına çıkmıyormuş.
babam diyor, babam.
Öyle bir şey olur mu? Öyle bir durum olabilir mi? Ben çok üzülüyorum bunlara.
Şimdi Osman Özgüven benim babamdır diyen Özgür Özel, ee, Kemal Kılıçdaroğlu'yla baba oğul gibiyiz diyen Ekrem İmamoğlu. Babalar oğullar birbirleriyle adeta yarışır halde bir şeyler yapıyorlar ve Uğur Dündar ne diyor? Çok umutluydum ben diyor.
Ama bu
Yani eğer muhalif kanatta birinin sesine kulak verilecekse bence Uğur Dündar'ın sesine kulak verilmeli. Çünkü şöyle bir şey var. Bazı isim vermeye gerek yok. Bazıları menfaatleri doğrultusunda C H P'yi ya savunuyor ya da C H P'ye vuruyor. Ama hakkını teslim edelim, menfaat denilince Uğur Dündar'dan çok uzak bir şeyden bahsediyoruz. Ve adam bak neler söylüyor.
hadi bu çürüme Kemal Bey zamanında başladı. Öyle bir çürüme Kemal Bey zamanında başladı. Kemal Bey genel başkan olduktan sonra işte Andi, e, Gandhi, Mandi hikayesi var ya biliyorsunuz. Geleceğim böyle devrimler yapacağım diye. Kemal Bey zamanında bu çürüme başladı. Ve bu aynı ekip Kemal Bey'in ekibi. Bunlar yabancı değil. Özgür Özel Kemal Bey'in grup başkan vekili.
Tabii.
Diğer yöneticilerin hepsi Veli, e, o Mersinli çocuklar hep Kemal Bey'in grup başkan vekilleri. Kemal Bey'in ekibi. Yani demek istiyorum bunların birbirlerinden farkı yok. O dönemde Kemal Bey en yakınlarına, işte Deniz Baykal'la biliyorsunuz Kemal Bey'i biz Türkiye'de her şeyi verdik hadi. Kemal Bey grup başkan vekili yaptık, parti meclis üyesi yaptık, Merkez Yürütme Kurulu üyesi yaptık, genel başkan yardımcısı yaptık, milletvekili yaptık. Efendime söyleyeyim sana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yaptık. En önemlisi İş Bankası Yönetim Kurulu üyeliği yaptık. Ama Kemal Bey ne yaptı? Bütün bu Deniz Bey'le siyaset yapanları, Önder Bey'le siyaset yapanları, e, diğer arkadaşlarla siyaset yapanları hepsini kapının önüne koydu.
Ne ekersen onu biçiyorsun.
Ya tabii düşmez kalkmaz bir Allah.
Diyor ya kaderin üstünde bir kader vardır diye, bu böyle kaynaklanıyor. Yani kendisi aday olmayacağım demedim hadi. Geldi biliyorsunuz. Yani bir de mesela Kemal Bey'in en yakınları Kemal Bey'e ihanet etti. Yani Kemal Bey bu düzeni bilmiyor muydu böyle bir çarkı? Ne yaptı Kemal Bey? kırk tane, yetmiş sekiz tane milletvekili adayı gösterdi. Sağ partilerden. Hep feryat ettik değil mi? kırk tane seçildi. Bak otuz dokuz tane milletvekili seçildi. Şimdi üç tane belediye başkanı var İstanbul'da.
Evet, şaka gibi.
Saadet Partisi'nin milletvekili C H P listesinden seçildi. Kemal Bey'in karşısında. Şey, Ekrem Bey'in karşısında.
Birol Aydın,
Ee, öbür Deva Partisi'nin milletvekili Ekrem Bey'in karşısında.
Deva Partisi'nin adayı.
Bir de Ekrem Bey var. Üç tane C H P belediye başkanı adayı var İstanbul'da şimdi.
Evet.
E şimdi kimde kabahat? E, o Gelecek Partisi'nin milletvekili de ne diyor? Ben diyor Murat Bey'e oy vereceğim diyor.
Eski AK Parti İstanbul İl Başkanı Selim Temurci.
Ama milletvekiliydi. Şimdi milletvekili ama Cumhuriyet Halk Partisi listesinden seçilen milletvekili.
Tabii şey C H P listelerine milletvekili.
Bunların kabahati kimde? Biz feryat etmedik mi? Bağırmadık mı? Allah aşkına Meral Hanım'ın yaptıklarını görmüyor musun? Şimdi neler söylüyor? Cumhurbaşkanı adayı göstermek istediği adam hakkında Rabbi Yas, yüzünde diyor Rabbi Yasin gördüm. Bir elinde ay, bir elinde güneş denen, kardeş çağ genel başkan harcayan. Ne diyor şimdi Meral Hanım? Yerden yere vuruyor değil mi? Buna güvenilmez diyor.
Saraçhane Saraçhane çetesi diyor.
Tabii bundan belediye başkanı olmaz diyor. Bütün bunların başlangıç noktası Hadi Kemal Bey'in o genel başkan olduktan sonraki tutumudur. Yani böyle bir sağ açılma kompleksi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'de sol parti mi var hadi?
Sağ açılma sağ açılma konusunda Mehmet Sevigen'in de içinde olduğu ekipten de mesela ben hatırlıyorum.
Sosyal Demokrat Parti mi var Türkiye'de? Hayır, sağ dışarıdan alabilirsin milletvekili.
Bir şey, şey yaptınız mesela. Çarşaflı kadına rozet taktınız.
Çarşafı rozet taktık. Tabii doğru. Doğru.
Yani siz de böyle bir şey yaptınız ama sizi e, ya bu insanlar satmadı.
Ama bu nasıldı biliyor musun? Hayır, hayır, bu nasıldı biliyor musun? Hadi. E, belediye başkanı adayımızın eşi türbanlı sıraya girmişler. Mesela türbanlı geliyor, başı açık geliyor. Bir de çarşaflı geldi. Şimdi sen o çarşaflı geldiği zaman sadece rozet takıyorsun. Aşağı diyebilir misin? Benim annem çarşaf giyiyordu ya. Diyordum ki anacığım ya bu çarşafı çıkar sana uzun başörtü alayım bak entar alayım aşağı kadar. Diyordu ki oğlum babanın kokusu geliyor diyordu. Babanın kokusu geliyordu. Eskiden furka vardı. Çok pahalı onlar örtünmek için. Biliyorsunuz uzun sürerdi böyle Erzurum diliyle. Yani bu başka bir şey, o başka bir şeydi. Dört tane. Ama şimdi bunlar e, Ekrem Bey Anavatan Partisi'nden geldi. Ekrem Bey Cumhuriyet Halk Partili mi? Eyüp Aşık e, bizim Sırrı Özbek'le biliyorsunuz milletvekilimiz Dünür.
Hı hı.
Sırrı'ya diyor ki Beylikdüzü kurulacak. Böyle bir arkadaş var diyor. Bunu diyor Beylikdüzü'nde diyor değerlendirir misiniz diyor. Gel, geldiler bize. Mehmet Ali Özpolat'la Allah rahmet eylesin. Mehmet Ali Özpolat'la da Sırrı üniversiteden o da arkadaş hadi. Geldiler bana, ben kabul etmedim. Orada mu, Muş'ta bir İbrahim Menteşagu vardı.
Bir dakika, Ekrem İmamoğlu mu kabul etmedi?
Avukat. Etmedim. Ben kabul etmedim. Dedim ki burada dedim Muş'ta bir arkadaş var. İbrahim
Adamın siyasi geleceğini görmemişsin.
Ay, anlatacağım şimdi. Muş'ta dedim bir İbrahim Menteşagu var. Hani bir vefa var ya, çocuk çalışmış oradan, belde olmuş yeni, e, kamu yoklamalarında hep o çıkıyor. Avukat orada. Mehmet Ali dedi ki başkan dedi İstanbul'a bütün hep sen karışıyorsun. Burası dedi üçüncü bölge benim bölgem. Bu müsaade edersen bunu da ben yani ilçe başkanı yapayım. Tabii dedim başkanım baş tacı. Milletvekili isterse hayır diyebilir miyim? Örgütten sorumlu. Ve öyle geldi parti. Ama nereden geldiğini söylemek için söylüyorum. Şimdi Anavatan Partisi'nden geldi. Şimdi bizi kim yönetiyor hadi? Allah aşkına.
Kim yönetiyor?
Özgür Özel mi yönetiyor? Ekrem Bey mi yönetiyor? Yani bir karar vereceğiz değil mi? Ya da belediye başkanları mı yönetiyor? Ya şu Allah aşkına şey görmüyor musun? Belediye başkanı Hatay'ın şantaj yaptı, dayattı. Tak geldi, kendini kabul ettirdi.
Oraya, oraya geleceğiz.
Hayır,
Yani Lütfü Savaş'ı çok ayrı bir e, ne onu ayrı konuşalım ama
hayır anladım da şu, hayır şunu söylemeye çalışıyorum. O dönem, mesela deprem döneminde, yani olduğu gün bütün belediye başkanlarını, bütün kaymakamları, bütün valileri anında görevden alınması lazımdı.